De Operation Locker'da bir de şeyde metroda.
Abi
Metroda ne kadar sıkışıyordu ya o yürüyen merdivenin orası.
hı, hı. Ama abi mantıklı bir çerçevede sıkışıyordu. Ya bir haritada ben bir şeye sıkıştık ya, binaya sıkıştık resmen.
Burası neydi ya? <laughs> Açılmış bende.
Ne açılmış?
Şey var ya Engineer'de mayının yerine Javelin gibi şey yapıyor ya.
Lider kim?
Lider ben değilim. İlhan'dır.
İlhan sensin lider.
Hı?
Oyun başladı mı ya?
Aha.
Hı.
Ben bayağı
Araçta olduğum için şu anda işaretleyemiyorum. Lider ben miymişim? Abi hiçbir infantry.
ben de şu anda karşı takım sesi gözükmüyor beyler. Haberiniz olsun.
Bende de öyle. Yok şu an. O yüzden bir gerilim müziği çalıyor.
Aynen. Oyun bitecekmiş gibi. Anlamadım. Full gerilim ya. Güzel de geriyor.
D'ye gidiyorum ben. Beyler tank.
Tank var aşağıda. Abi beni nasıl görebiliyor bunlar ya?
Tank yok artık.
Ya az.
Hmm.
<clears throat> Şu müziği kısmam lazım.
Bizim adamla aynı hizada.
Ben hiç takıma desteğim yok ya. Sıfır şu anda.
Adamın ismi Nevruz ya. Kürt yüzüyor.
Ya ananı ama
Onu yapıyorlar ya.
Vardı. Değil mi? Şey. Vallahi.
Neydi o kızın ismi hatırlıyorum ya.
Peşmerge zaten. Peşmerge zaten.
Rojin. Rojin değil de.
Yok yok. Yok yok, peşmerge peşmerge o. Zaten Kürt gibi giyiniyorlar falan böyle. Tabii tabii. Adını başka koyuyor ama şey yani.
Destek.
Ha, tabii.
Ya.
Buradalar, buradalar, buradalar.
Allah beni.
Geldim.
Abi oyun bitiyorsa bitsin.
Kardalar, dikkat et.
Oo çok kalabalık. Çok.
Ya nasıl görüyor ya oradan?
Eyvah.
Ölelim artık, alıyorlar.
Şeyler bu elde iyi yeniliriz ya.
A'yı kaybetmişiz.
E'ye geç, E'ye.
Eğiliyor abi. Helikopter. <laughs> Hı. Mümkün abi. Onu yaptığımız oldu.
Tek atıyor.
Tank var.
Farkındayım.
E'ye geliyorlar.
İndim.
Yoğun geliyorlar E'ye. Haberiniz olsun.
O tank patlamadı mı? Bak bak T-back yapıyor. Evet. Şimdi ben ona T-back yapacağım. Medik beni kaldırırsa.
Geliyorum.
Kaldırıyorum, geliyorum şimdi.
<clears throat> Onun tankını patlattım çünkü. O yüzden bilendi bana.
Yapıyorlar be ama <laughs> yaparlar yaparlar kanka.
Ya yapar ya.
Hı hı.
Aa.
Ha, burada adam. Helal lan. Çatıya dikkat et. Belki beacon koymuştur.
Bakıyorum.
Assault mıydı? Ateş et. Aha.
Yok şu an çalmam.
Ben çok saçma gidiyorum ya. Baya baya Call of Duty mod takılıyorum. Kapıyı kapatsana Alp. Tamamdır. Abi iyi satmış bence. E, a, spor.
Sadece Arabistan'da 3 milyon var.
Adam araba şey, evde evde.
A'dan
<laughs> Helal shooter. Adamı bıçaklamıyorsunuz.
Tank var.
<laughs> Belki şey olabilir ya Araplarla. İsrail'i vurabiliriz falan yani.
bence Araplarla İsrail'i kurtaracağız.
Ha, o da olabilir. Palestinlileri vuruyor.
Tank alın.
Ben böyle kahraman İngilizler Türklere karşı kurtardılar biz de olabilir abi.
Hiç şaşırmam.
Abi Amerikalı ama şey ya firma. Ha,
B düşüyor beyler. A'dan B'ye geçiyor.
B'deyiz biz.
anne ne ya. Ava giderken avlandım. Ah.
Ah be.
Ne oluyor oğlum ya? Kim vuruyor bizi?
Handgun'la vurdum herifi.
Oğlum çok saçma vuruldum ya. Gelin yanımda. Kim abi bu? Oğlum her yerden vuruluyorum ya. Her yerden ya.
Ah.
Kanka okeyim ben ona, ne diyorsun? Satış. Şu anda memnun mu satışlardan?
Adam var, adam şurada. Dikkat. Dikkat, adam var orada.
Tamam. Ananı sikeceğim ama ha.
Biri öldü.
Vallahi hani iyi kurtuldum. Kaldı şey şarj et kendini.
Tank var. Tank var.
Şarj etseydin keşke.
Ya artık yapacak bir şey yok kanka. Öleceğiz orada çünkü kalabalık orası.
Tank varmış ya.
Eyvah. İlhan sen nasıl hayattasın?
Abi biz inatla E'yi tutuyoruz ama D, M gitmiş ya. Hak getire. Ya bu 7 milyon boyunu satması şey ya. Bence güzel, umutlu bir olay yani Electronic Arts'ın görmesi için. Ama güzel rakam ama evet güzel rakam ama Electronic Arts'ta bunu harcamaması lazım. Yani orayı
Nevroz Urfa adamın nicki.
amına koyayım adama el bombası attım ya.
Klan tek alma olsa kurt yazarmış ya bu. Bizim adamlar base'i alamıyor ki.
Abi biz base alamıyoruz abi, böyle bir takımdayız ya.
Abi adam var, dikkat edin. İlhan orada adam olması lazım.
Sniper.
Eyvallah. Üf, yani vallahi E değil de ben C'ye gideceğim ya.
B'ye gidelim. Tamam, C'ye gidelim.
C'ye gidelim. Yukarıdalar ya.
Burada tehlikeli olabilir.
Oyun biraz koşması hızlanmış mı? Ananın abi adım attığım yerde ölüyorum ben ya. Çok kötü bir oyun oldu benim için. Ne açık mı? Bilmem, server'ı Aykut kurdu.
Yok değil.
Ha? Abi yok, ben kötü oynuyor olabilirim ya. Bir de hile, aynen abi. Bir de kaç günden beri oynamadım ya, parmak kaslarım büyük ihtimal şey oldu.
Sniper dikkat.
Tepki veremiyor. Oo, ya. Şeyler hack, bu Kronos mu ne diye bir şey varmış ama. Kronos diye bir aparat varmış.
Hı hı hı.
Onu kullananları diyorlarmış.
Hile hile hile.
Bir yazılım ne aparat ya? Aparat aparat. Aynen. Hmm, onu bilemiyorum. Tabii.
El sonunda banlanıyorsun.
Tabii canım.
Bir tane video gördüm. Hile yapan bir adama bulmuşlar. Adamlar şey yapıyor. Adamı öldürüyor, takım arkadaşı kaldırıyor. Adamları öldürüyor, takım arkadaşı kaldırıyor. Adam ölümsüz bu arada. Öyle bir video var.
Manyak kill kasıyorlar orada.
O seni çoktan beri gör de inandırıcı olmak istedi, değil mi? <laughs> Dağların arkasından <laughs> yürürken.
İlhan adamı gördüm.
Ben de gördüm piçin tekini.
Öldü.
Ananı 10 kişiler. 10 kişiler. Nasıl altım ya abi.
Helikopter ne alakalı lan?
Anesi vuruldum abi.
Helikopter vuruyor ya.
Abi Assault değiştireceğim ama ya.
Orada nasıl öldün ya?
Klasımı. 10 tane adam vardı.
Ne olmuşum ben orada?
Nasıl ölmeyeyim?
Tankın altına girmişsin de.
İçindeydim çünkü.
Ha, bana dedi zannettim.
Ben D'ye gidiyorum.
Hadi let's go. Evde işimiz yok yani.
D'de bir kişi var. Beyler en geriye B'ye dönelim sonra.
Ya bazen kimin düşman, kimin bizim askeri olduğunu anlayamıyorum ya. Onu bir renk koduyla mı değiştirirsem, bir şeyle değiştirmem lazım.
Ben onu ayarladım Gökşen. Çok daha net şu an her şey.
Hı?
Onu ayarladım ben. Her şeyi ayarladım oyunda.
Onlara da bakmam lazım benim ya. Dikkat edin. Ya adamlar geliyor kanka abi, adamlar geliyor.
Bayağı kalabalık geliyorlar.
Bayağı kalabalık. An
Tamam, iyi geceler.
o iyi geceler kankim, öpüyorum. Hadi öptüm bay bay.
UAV'yi açtım.
Of, tank var dibinde. Tank patladı. Bayraklar bizde ama rakibin skorunu göremiyorum ben. Görebilen var mı?
400.
Aa,
Ha, gerideymişiz.
400 160.
çok normal. Bayrak hiç tutamadık elimize doğru düzgün. Şu anda
Oha.
Yok artık. B'deki bu kalabalık ne?
Görüyor musun? Görüyor musun?
Çok fena. Adam yanından geçiyor ve beni görmedi.
Ne oluyor biliyor musun? Az önce bende de oldu. Aynı hizada arkadaşı varsa seni arkadaşı zannediyor.
Allah Allah.
Şuraya şuraya. Abi sadece bayrak koşalım mı? E'ye gidelim hadi bak şu
Biz onu yapıyoruz zaten başından beri.
Pizzi'den. Aha aha.
Bizim adamlar yapmıyor ama. Bizden E'ye gidiyorum. E'de tank var.
Olabiliyorsa lan.
Yok mu? E'yi işaretleyebilir misin? E'yi.
Neyi? B'yi.
E'yi.
Yazık. E nerede lan? Ha gördüm.
Eyvah. Şu an sıkıntılı burası. Temiz miyiz?
Heh onu arıyordum ben de.
Sniper'ın ikinci perkini açtım. İlhan bütün tuzakları her boku gösteriyor.
Hmm.
D'ye doğru gidiyorum ben.
E mi, E mi D mi? D'ye doğru.
D. Bir tane aldım. Canım kötü ama. D'deyim. Yattım yere. Sağ tarafında adamlar var. Gökçen senin oralarda adam var mı?
Görüyorum, görüyorum, görüyorum. B'ye doğru.
Yerdeki tank mine'lara bakın. Her yerde mine var. B'deki adamı aldım ben.
Abi şu müzik gerdi beni ya. Müziğe bak.
Ah be, burada o hele. Şurada. İşaretledim yani. Helal kimse o. Kaldırdı adam. Helikopter bizden değil.
Uçak çarptı mı düşürdü onu?
Bilmiyorum, görmedim. A'ya gidemeyiz herhalde ya.
Gitmeye çalışırız. Benim pompalım
Bizim adamlar da gidiyor A'ya. Gökçen arkandayım ha.
abi biz net bayrak tutamıyoruz ya.
Siz neredesiniz? Evet.
Sıkıntı bu. A'ya gidiyoruz kanki.
A'ya gidiyoruz.
Gel.
Gelebilirsin. Oraya bir tank gelecek gibi hissediyorum.
E bizim tank orada ne yapıyor?
A'dayız şu an. Bir şeyler düşüyor.
Pusu var. Pusu. Pusu var A'ya.
Hemen bayrak kovalamamız lazım. C'ye gidelim mi?
Yo, C curcuna. B düşüyor, B düşüyor.
B abi B.
UAV'yi açtım, minimap'e bak.
Öldü.
Nasıl işaretlendiler? Güzel oldu.
Oo, UAV mi var sende? Oo, çok iyi.
İki kişi var.
Tank mayınlarını temizledim yoldaki.
Ohoho, gördün mü?
Oo, helikopter ne güzel uçtu.
Gördün mü?
Evet.
Bazukayla.
Kimi aldı, sen mi?
<laughs> Ben.
Helal. Gördüm sağ üstte.
Kaydet kaydet.
Gayet evet. Bir tane daha helikopter var ha burada.
Ondan mı vurayım? Beyler müthiş bir comeback oldu ama yetmeyecek gibi.
Gelmeye çalışacağım İlhan yanından.
Gel gel.
Bir şey diyeceğim. Skor kaç?
11'e 38. Şu C'yi alalım hadi.
Çok çok B B B B B B.
8'e 30.
B mi?
B mi? B düşmüş.
Abi B düşüyor.
Bitti beyler, yenildik.
Hadi ya.
B ne ara böyle oldu ya? B çok kötü oldu bak.
B bizi sırtımızdan vuracak.
Aa, yendik. Yendik.
Siktir.
Vay anasını.
<laughs>
<laughs> Nasıl yendik ya?
Abi fazla bayrak aldık. Oğlum bu nasıl bir galibiyet lan? Kaydet bunu.
Top Squad.
Manyak. Baba bak.
Biz miyiz?
Top squad.
<laughs> Harbiden biziz ya.
Evet. Oyunu değiştirdik lan.
Vay anasını ya. Biziz.
Top Squad ya.
Vallahi
Ne maçtı be. Kaydedilir ha maç.
Aynen.
gerçekten güzel maç ya.
Bir Top Squad olduk. Top Squad olduk.
Damage dealt to vehicle 5000 damage.
Ben ne yapmışım bakalım.
Baksana 24 bayrak, 15 bayrak. Müthiş.